Yoğurt otu doğada yetişen ve güçlü şifalı bileşikler içeren faydalı bir yabani ottur. İlkbaharda doğada çıkmaya başlayan minik beyaz renkli çiçekleri ve yapışkan tüylerle kaplı yapraklarıyla doğada bunu tanımamız mümkündür. Yoğurt otunun bilimsel ismi Galium aparine'dir. Bitkinin sağlık açısından kullanılacak kısımları toprak üstü kısımları, yani yaprak, çiçek, tohum gibi toprak üstünde oluşan kısımlarıdır. Yoğurt otu yapraklarında bol miktarda C vitamini, çeşitli mineral maddeler, antispazmodik ve antienflamatuar bileşikler, ayrıca kan temizleyici bileşikleri bulundurur. Bu özelliğiyle oldukça şifalı bir etki gösterir. Yoğurt otu kurutulan yapraklarından bir tutam bir bardak kaynar suda 2-3 dakika bekletilerek şifalı çay yapılır ve bu çay sabah ve akşam olmak üzere günde 2 bardak içilebilir. Yoğurt otunun faydaları. Akşam içildiğinde bir gecede ses tellerini iyileştirerek ses kısıklığını gideren müthiş bir bitkisel çözümdür. Ayrıca yoğurt otu çayı tiroid bezlerinin çalışmasını sağlar ve guatr tedavisinde kullanılır. Vücutta oluşan ödemi ve dolayısıyla toksin maddeleri dışarı atmada çok etkilidir. Romatizma ağrılarını gidermede de etkili bir bitkisel çözümdür. Yoğurt otu çayı içilerek safra kesesi ve idrar yollarındaki iltihap tedavi edilebilir. Kan temizlemede çok etkili, demir eksikliği için de vücuda demir takviyesinde desteği güçlendirir. Aynı zamanda yaşlanma karşıtı bir etkisi de bulunmaktadır. İşte birçok sağlık yönünden şifalı etkileri olan yoğurt otu ilkbaharda çıkmaya başlandığında toplanır, gölgede birkaç gün içinde kurutulur ve şifalı çayı yapılmak üzere bitki muhafaza edilebilir. Siz de ilkbaharda çıkan yoğurt otunu mutlaka toplayın, kurutun, kavanozlarda saklayın ve bol bol şifalı çayını tüketin.